सबको है पाई के छाप तिलक सब छिन गयो रे तो से नैना मिलई।
Bağlar kalple kurulur. İş anlaşmaları pazarlıkla.
काया की गगरिया पे कांच की नजरिया, का कहो डारे तूने ऐसी रे सवरिया। रह गई सुध बुध गवाई के, रह गई सुध बुध गवाई के। छाप तिलक सब छिन गयो रे तो से नैना मिलई के।
Her iki gelin de öne gelsin ve damatlara çiçek taksın.
Ben Rajiv'in eşi olacaktım. Nasıl oldu da bu duruma geldim?
Enişte.
Ben de diyordum ki büyük kardeş olarak bunu Rajeev yapmalı. Yani çiçeği ilk o takmalı. Çünkü Rajeev bizim büyüğümüz. Sen ne düşünüyorsun Sancı?
Evet. Çok doğru düşünmüşsün. Abi gelir misin? Gel.
Onun yüzüne ne oldu?
Bu mu? Benim eşim mi? Hayır. <laughs> Şaka yaptınız değil mi? Bu bir şaka filan olmalı. Onunla evlenmemi mi istiyorsunuz? Rajeev Chandel'le o mu evlenecek? Sence o bana layık mı? Biri bana bir şey söyleyecek mi? Bu ne saçmalık böyle? Ben... Oydu. Bana layık olan oydu. Rajeev Chandel'e layık olan oydu. Senin adın ne?
Hansini.
Hansini. İşte onunla evlenmem gerekirdi. Bu çirkin, çirkin kızla değil. Baba, bu kızla. Benim onunla evlenmem gerekirdi. Eğer biriyle evleneceksem ancak onunla olur. Eğer o olmayacaksa gidelim buradan. Ne oldu? Karar veremiyor musun? Peki. O zaman ben veririm.
Hadi, şimdi bir karar vermelisin.
Durun, bir dakika Çandan. Gelir misin?
Çiçekleri ne diye takmıyor şimdi?
Git derdinin ne olduğunu sor.
Kızım, ne oldu? Olanları unutmak zorundasın. Hadi, tak şunu. Çiçekleri boynuna tak. Hadi, hadi kızım, hadi.
Şimdi diğer çiftimiz gelsin ve birbirine çiçek taksın. Hadi.
काया की गगरिया पे कांच की नजरिया, काया की गगरिया पे कांच की नजरिया, का कहो डारे तूने ऐसी रे सावरिया, का कहो डारे तूने ऐसी रे सवरिया। छाप तिलक सब छिन गयो रे tose naina milaaki ke, छाप तिलक सब छिन गयो रे tose naina milaaki ke। पालिया सब को है पाई के, छाप तिलक सब छिन गयो रे tose naina milaaki ke।
Yüzünü gördüğü halde onu kabul mü ediyor? Bu nasıl mümkün olabilir?
Baktığın yere dikkat etsen çok iyi olur güzel prenses. Kendi işine bakacaksın, sadece kendi işine.
काया की गगरिया पे कांच की नजरिया, का कहो डारे तूने ऐसी रे सवरिया। रह गई सुध बुध गवाई के, रह गई सुध बुध गवाई के।
Şimdi sıra gelinlerde.
छाप तिलक सब छिन गयो रे tose naina milaaki ke।
Rajeev!
Bırakın beni.
Rajeev, sen iyisin değil mi? Yaralandın mı? Bir şey mi oldu?
Abi, iyi misin sen?
Evet iyiyim.
Önüne bakmıyordun herhalde değil mi? Bana en azından bir kere baksan, o kara suratlıyı unutup bana aşık olacağın kesin Rajeev.
O konuda haklısın. Maalesef görmedim. Zaten ben hiçbir şey göremiyorum. Çünkü körüm.
Bir terslik olduğunu biliyordum. Yoksa neden bu kadar? Varlıklı bir adam bizim köyümüze gelirdi. Çanda'nın kızlarıyla eğlenir değil mi?
Düğüm hala sağlam. Hadi hadi. Yerine geç de devam edelim.
Peki baba, bu yüzden miydi?
Ne yüzden?
Sanciv benimle evleniyor, Rajeev de kara suratlıyla.
Çandan bilir. Zayıflığın kokusunu alır. Ayrıca ben senin babanım. Benim kızımsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.